Yine bir Kia Ceed'le beraberiz. Kia Ceed'in üzerinde işlemler uygulayacağız.
Arabam yürümüyordu, yani istediğim gibi gitmiyordu. Yazılım attırmaya karar verdim.
Yazılım talebiyle gelmişti abimiz. Yazılım talebinde araçtaki sıkıntıları tespit ettiğimiz için yazılım yükleme işlemini gerçekleştirmedik. Kia Ceed aracımızın enjektör bakımı, emme manifoldu temizliği, motor içi komple temizliği, EGR DPF çözümleri, arıza giderimleri artı aracın yazılım işlemini bitirdik.
Bariz bir derecede değişti arabanın gidişi, çekişi, rampadaki kalkması.